Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Sevgili kovalar, Satürn yirmi üç Aralık iki bin on dörtte Yay burcuna geçecek ve yirmi bir Aralık iki bin on yediye kadar Yay burcunda ilerleyecek. Sizin on birinci evinizde, e, ilerleyecek Satürn bu süreç içerisinde. E, bu dönem içerisinde özellikle toplumsal konularda, grup çalışmalarında biraz daha, e, sorumluluk almanız gerekebilir. Biraz daha toplum içerisinde kendinizi göstermeniz, ifade etmeniz gerekebilir. E, tek başınıza hareket etmek değil, aslında bir ekip içerisinde hareket etmek için daha uygun bir dönemde olacaksınız. E, idealleriniz, e, hedefleriniz, amaçlarınız, e, bunlar için biraz daha gerçekçi olmanız, daha disiplinli ve programlı çalışmanız gerekebilir. E, bu dönemde hayaller veya, e, sağlam, e, temelli olmayan bazı isteklerinizi de bırakabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ilgili bazı sınavlara tabi tutulabilirsiniz. Bazı arkadaşlarınız zor, zorluklar yaşayabilirler ve siz onlara destek olmak zorunda kalabilirsiniz. E, onlarla ilgili sorumluluklar yüklenebilirsiniz. Veya bazı arkadaşlarınız bu süreç içerisinde yaşamınızdan çıkabilirler. E, onlarla ilişkileriniz kesilebilir. E, veya zorunlu olarak onlardan ayrı kalmak zorunda kalabilirsiniz. E, arkadaşlık, arkadaşlarınızın da bir şekilde, e, iyi veya kötü yanlarını biraz daha analiz ettiğiniz ve gerçek arkadaşlıkların, gerçek dostlukların da bu dönemde farkına vardığınız bir süreçte olabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, bu üç yıllık, üç yıllık transit içerisinde özellikle, e, yaşamdaki hedeflerinizde de önemli adımlar atmanız ve, e, gerekli emekleri harcadığınız, çalıştığınız takdirde de önemli ödüllerle karşılaşmanız mümkün. Evet, hazırladığımız günlük, haftalık ve aylık yorumlarımızı da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.